Şu sıralar yaza uygun tariflerden gidiyoruz. Malum herkes diyette ve pasta tatlı tarifleri paylaştıkça isyan sesleri yükseliyor. Biz de bu yüzden yemek, salata ve meze tarifleri denemeye başladık. Beğendiklerimizi de sizlerle paylaşıyoruz. İşte bu da onlardan bir tanesi. Ben patlıcanı her türlü severim ama bu tarif bence patlıcan sevmeyenlere bile patlıcanı sevdirecektir diye düşünüyorum. Tadım yapan gurme komşularım en azından öyle söylediler. Hem hafif, hem lezzetli, hem kolay, hem de şık. Daha ne olsun. Bizim işimiz sizler için güzel içerikler oluşturmak. Bunun için de elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hem lezzet hem görüntü kalitesinden ödün vermemek ilkesiyle yola çıktık bu yola. Çıktığımız bu yolda bizi yalnız bırakmazsanız çok mutlu oluruz. Destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Şimdiden aramıza hoş geldiniz. Bu tarif için aslında en ideali bostan patlıcanı kullanmak ama ben yaşadığım yerde bulamadım ve gözüme kestirdiğim şişmanca patlıcanlardan seçim yaptım. Hepsini pijama şeklinde soyuyoruz. Bu soyacaklarla çok kolay oluyor bu işlem. Soyduğumuz patlıcanları bu şekilde parmak kalınlığında dilimliyoruz. Bunları tuzlu suda bekletsek iyi olacak. Derin bir kaseye su koyup içine tuz atıyoruz ve dilimlenmiş patlıcanları da bu suya bırakıyoruz. Hepsi suyun içinde kalsın diye üzerine tabak gibi bir ağırlık koyabilirsiniz. Patlıcanlar suda beklerlerken biz de sosunu hazırlayalım. Bir diş sarımsağı rendeliyoruz. Zeytinyağı olmazsa olmaz. Sarımsakların üzerine bol zeytinyağı döküyoruz. Sıra baharatlarda. Kırmızı toz biber, karabiber ve tuz. Siz dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Sosumuz hazır. Şimdi patlıcanları kurulayıp tepsiye dizelim. İyi kurulandıklarından emin olun. Bostan patlıcanı kullandığımda suda bekletmeye ihtiyaç duymuyorum çoğunlukla ama suya koyduğumda da çok iyi kurulandığından emin oluyorum. Şimdi patlıcanları bir mutfak fırçası yardımıyla az önce hazırladığımız sosla yağlıyoruz. Patlıcan yağı seviyor. Ben bol bol kullandım. Hatta arka yüzlerini de hafif yağladım. Siz kendi damak zevkinize göre yağ miktarını ayarlayın. En son üzerlerine biraz tuz ve biraz da şeker serpiyoruz. Şeker sizi şaşırtmasın, patlıcanın tadını daha güzel yapacak. Artık pişirmeye geçebiliriz. 180 derecede önceden ısınmış fırının fanlı ayarında üzerleri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Pişme sırasında yoğurtlu sosu hazırlayalım. Bunun için derin bir kaseye süzme yoğurt, labne peyniri, sarımsak, tuz, pul biber ve dereotu ekliyoruz. Tüm malzemeleri bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Bu sırada da patlıcanlar pişti. Ilıdıktan sonra bir dilim alıp üzerine yoğurtlu sostan bol bol sürüyoruz. Onun üzerine bir dilim patlıcan daha. Sonra tekrar yoğurtlu sos. Bu şekilde 3-4 kat yapabilirsiniz. En üstte yine yoğurtlu karışımdan sürüyoruz. Sunum yapacağımız tabağın altına tuz ve sarımsakla tatlandırdığımız yoğurttan döküyor ve patlıcan kulelerini bu sarımsaklı yoğurdun üzerine oturtuyoruz. Üzerlerine de birer tane kürdan takıyoruz. Bir tepsi patlıcandan 6 adet üçlü kule çıktı. Daha kalabalık sofralar için miktarı 2 katına çıkarabilirsiniz. Üzerlerini de dereotuyla süsledim. En sonda pul biberli, kekikli bir zeytinyağı sosu hazırlayıp sunumumu tamamladım. Hem hafif, hem lezzetli, hem de çok zahmetsiz bir tarif oldu. Akşam yemeklerinizin yanında misafirlerinize ikram edebileceğiniz şık sunumuyla harika bir lezzet. Patlıcan seven, sevmeyen herkes denemeli. Asla sizi yolda bırakmayacak, herkesin rahatlıkla tutturabileceği yeni bir Binefis tarif daha. En kısa zamanda deneyin ve fikirlerinizi de yorumlara yazın lütfen. Sonraki tarif videoları için önerileriniz varsa onları da duymaktan mutluluk duyarız. Çıktığımız bu yolda bizim yanımızda olan destekçilerimize çok teşekkür ederiz. Sizlerin desteğiyle umarız çok daha büyük kitlelere ulaşabilir, hatta Türk mutfağını dünyaya duyurabiliriz. Bir sonraki tarif videosunda görüşmek üzere. Afiyet olsun.